Yatırım Hakkı'nda programından herkese merhaba. Doçent Doktor Hakkı Öztürk'le beraberiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Selim. İyiyim. Herkese, tüm İntegral Forex izleyenlerine selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Bugün dokuz Temmuz Salı ve biz yılın ilk yarısını geride bıraktık. Bu sebeple de bugün iki bin yirmi dördün ilk yarısını Borsa İstanbul ve dünya borsaları açısından değerlendirmenizi isteyeceğiz. Öncelikle Borsa İstanbul'u diğer gelişmiş ve gelişmekte olan borsalarla kıyaslayarak başlayalım mı?
Evet, tabii yani iki bin yirmi dördün senin dediğin gibi ilk yarısını bitirdik. Dolayısıyla hem bizim Borsa İstanbul'un hem dünyadaki diğer endekslerin iki bin yirmi dört ilk yarısında performansları ne oldu? Hem ona bakarız hem bundan sonra da Borsa İstanbul'la ilgili genel bir yorum yaparız. İkinci yarı nasıl bir Borsa İstanbul'da hareket olabilir? Onlarla ilgili görüşlerimi söylerim. Şimdi birincisi mesela buradaki ilk grafik üç tane işte yeşille gösterilen BIST yüz endeksi. Bunlar hepsi dolar bazında. Ee, beyaz ile gösterilen M S C I Dünya Endeksi. M S C I Dünya Endeksi gelişmiş olan yirmi üç tane borsalardaki hisseleri içeriyor. Gelişmiş ülke borsa endekslerindeki hisse senetlerini içeri-, içeriyor. yirmi üç tane ülke var burada. İşte ağırlıklı olarak Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya diyebiliriz. Kırmızı olan da gelişmekte olan ülke borsa endeksi M S C I'nin yine Morgan Stanley'nin hesapladığı M S C I gelişmekte olan borsa endeksi, M S C I E M diyoruz biz buna. Bu da yirmi dört tane gelişmekte olan ülkelerin borsalarındaki hisse senetlerini içeriyor. İçinde tabii Türkiye var, Brezilya var, Çin var, Peru var, Polonya var, Macaristan var, Güney Afrika var, Hindistan var, Endonezya var, aklıma gelenler. Dolayısıyla bu gelişmekte olan ülkelerdeki borsa endekslerindeki hisse senetlerini içeriyor. Yani dolayısıyla bakıyoruz BIST yüz, M S C I Dünya yani gelişmiş olan ülkelere göre durumu ne ve gelişmekte olan ülkelere göre bir kıyaslama yaparsak nasıl bir performans göstermiş ona bakıyoruz. Şimdi ben kolaylık olsun diye dedim ki bu yılın başını, iki bin yirmi dört başına hepsine yüz dolar yatırmış olsak, yüz dolar yatırdık hepsine. Tam böyle iki bin yirmi dördün son işlem günü yani yirmi sekiz Haziran'da BIST yüze yüz dolar yatırdığımız takdirde şu an Selin o yüz yirmi dokuz dolar. Yani ne demek bu? BIST yüz dolar bazında yüzde yirmi dokuz getiri sağlamış anlamında. Beyaz olan M S C I Dünya Endeksine yüz dolar yatırdığımız zaman da bu senenin iki bin yirmi dördün başında o da şu an yüz on bir dolar olmuş. Yani dolar bazında yüzde on bir getiri sağlamış. M S C I gelişmekte olan ülke endekslerine yüz dolar yatırdığımız zaman da o da yüz dolarımız bu senenin başında yüz altı dolar olmuş. O da dolar bazında yüzde altı getiri sağladığını görüyoruz. Yani burada çok net bir şekilde Borsa İstanbul'un performansının M S C I Dünya Endeksine göre ve M S C I gelişmekte olan ülkelere göre çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Yani işte iki bin yirmi dördün ilk yarısı dolar bazlı yüzde yirmi dokuz getiri Borsa İstanbul, M S C I Dünya yüzde on bir getiri, M S C I gelişmekte olan ülkelerde yüzde altı getirisi var. Ama yani burada tabii şunu söyleyebiliriz. Aslında iki bin yirmi dört böyle Mart ayına falan baktığımız zaman tabii hemen hemen mesela dünya endeksiyle biz aynıyız. Mart ayından sonra biraz daha Borsa İstanbul'da, yani yerel seçimlerden sonra Borsa İstanbul'un pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Tabii bu dolar bazında olduğu için zaten tabii biliyoruz Türkiye'de uygulanan sıkı para politikasından dolayı yüksek faiz ortamı var T L'de. Dolayısıyla yani kur zaten Nisan, Mayıs, Haziran aylarında dolar kurunun hemen hemen aynı seyrettiğini biliyoruz. Yılın başından beri de kabaca herhalde yüzde on falan arttı dolar T L. Dolayısıyla bunun da etkisi olduğunu, dolar bazında olduğu için bu analiz, bunun da etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Peki tek tek endeks bazında bakarsak iki bin yirmi dördün ilk yarısında en çok kazandıran ve kaybettiren borsalar hangileri?
E tabi bakalım, evet, şöyle ilk beşe bakalım. Best performing dediğimiz en çok kazandıran borsa endeksleri. Bak birinci sırada senin ne bu Arjantin borsasını görüyoruz. Peso cinsinden, hepsi yerel para cinsinden, sonra dolara da çeviririm. yüzde yetmiş üç getiri sağlamış Arjantin borsası, Merval endeksi. BIST otuz yüzde kırk dört, işte BIST yüz üçüncü yüzde kırk iki getiri sağlamış. Ondan sonra bu Nijerya, All Share Nijerya endeksi yüzde otuz üç yerel para cinsinden getiri sağlamış. Bir de Tayvan endeksi yüzde yirmi sekiz getiri sağlamış. Bu ne? E, yerel para cinsinden. Ha, burada mesela benim dikkatimi çeken tabii herhalde Tayvan hariç, Tayvan'da enflasyon düşük ama Arjantin'de ve Nijerya'da çok yüksek enflasyon olduğunu biliyoruz. Yani ilk beşte aslında yerel para cinsinden Tayvan hariç diyelim, Arjantin'de ve Nijerya'da yüksek enflasyon var. Türkiye'de yüksek enflasyon var. Dolayısıyla e, borsalardaki artış da yerel para cinsinden işte dünyada iki bin yirmi dördün ilk yarısında ilk beşte bu borsalar. Tayvan hariç, tabii Tayvan'daki enflasyon tam hatırlamıyorum ama bayağı düşüktür, iki üçlerde falandır diye hatırlıyorum. En kötü performans gösterenler de yerel para cinsinden işte bu bunun Lübnan endeksi yüzde on dokuz kaybettirmiş. Şey, Letonya endeksi, borsa endeksi, Letonya borsası yüzde on altı on yedi kaybettirmiş. E ondan sonra da Lüksemburg borsasının yerel para cinsinden yüzde on kaybettirdiğini görüyoruz. Yani tek tek endeks bazında da baktığımız zaman yerel para cinsinden borsanın ilk altı ayda tüm dünyada işte Arjantin'den sonra ikinci sırada olduğunu söyleyebiliriz. İşte yüzde kırk dört civarı otuz endeksinin getirisi ama ilk altı ayda da değil mi kabaca yüzde yirmi beş enflasyon var Türkiye'de. Onu da söyleyelim. E bir de istiyorsan dolar bazına çevireyim şunu. Dolar bazında bakalım. Şimdi gelecektir. Evet, dolar bazlı baktığımız zaman da burada yine şeyin yüzde yetmiş üçtü yerel para cinsinden, Arjantin pesosu cinsinden Merval endeksinin getirisi iki bin yirmi dört ilk yarısı. Dolar bazında da yüzde elli üç gözüküyor burada. Sonra bu Nairobi, Kenya galiba. Bu da Lusaka, Zambiya olması lazım. Kenya ve Zambiya endeksleri çok o kadar önemli değil. Dolar bazında yüzde kırk dört, yüzde otuz altı getirisi almış. Ondan sonra yine dolar bazında işte yüzde otuz, yirmi dokuz, otuz civarı BIST yüz ve BIST otuz ve BIST yüz endeksi var. En kötü performans gösteren de dolar bazında Mısır borsası yüzde yirmi sekiz kaybettirmiş. Brezilya borsası Bovespa yüzde yirmi kaybettirmiş dolar bazında. Bak Nijerya dolar bazında yüzde on dokuz buçuk, yüzde yirmi kaybettirmiş ilk yarıda. En kötü performans gösteren borsalarda üçüncü. E, ama yerel para cinsinden hatırlarsan en çok kazandıranlar arasındaydı. Ama dolar cinsinden de en çok kaybettirenler arasında olduğunu söylüyoruz Nijerya'nın. Yani şöyle söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'un diğerlerinden hem yerel para cinsinden hem de dolar cinsinden daha iyi, çoğu borsadan çok daha iyi, çok borsadan çok daha iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul özelinde genel bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet, yani şimdi Borsa İstanbul üstünde genel bir değerlendirme iki bin yirmi dört sonu için. Yani şimdi şöyle tabii şunu söyleyelim. Bir tabii olumsuz faktörleri konuşmak lazım. Borsa İstanbul üzerinde baskı oluşturacak faktörleri, bir de olumlu faktörleri konuşmak lazım. Tabii sıkı para politikasının devamından dolayı diyelim. Ya tabii Eylül-Ekim ayında bilmiyoruz tabii faiz indirimi falan olur mu olmaz. Yani o tabii bir soru işareti. Dolayısıyla o faiz indirimleri tabii duruma göre resmi bir miktar değiştirebilir. Ama sıkı para politikası devam edecekse ki yani Merkez Bankası öyle ima ediyor P P K metinlerinde, hem Sayın Başkan da aynı şeyleri söylüyor. Hep söylüyoruz tabii yüksek faiz ortamının borsa üzerinde değil mi baskı yaratması beklenir daha önümüzdeki beş altı ay. Mevduat faizlerinde tabii yüksek oranlar var. Yani dolayısıyla yerli taraftan borsaya yani akış olur da ne kadar çok olur bilemiyorum. Yani bu kadar yüksek mevduat faizleri varken yerli taraftan belki çok fazla bir akış olmayabilir bundan sonra. Tabii mevduat faizleri tabii ve para piyasası işte fonlarına baktığınız zaman burada yıllıklandırılmış bileşik getiriler yüzde ellinin üzerinde. Dolayısıyla tabii beklenen enflasyona göre önümüzdeki bir yıl, tabii beklenen enflasyon da herkese göre değişiyor ama burada bir miktar bir reel faiz getirme şansı var. E dolayısıyla bu, bu tabii bu pozitif reel getiri eğer gerçekleşirse tabii ki borsa üstünde ve diğer varlık fiyatlarında bir miktar baskı yaratması beklenir. Hep söylüyoruz tabii teorik olarak da yükselen faizler, değil mi, şirketlerin işte cost of debt dediğimiz borçlanma maliyetlerine hem de cost of equity dediğimiz öz sermaye maliyetlerine, yani aslında ağırlıklı ortalama sermaye maliyetleri yükseliyor. E diğer değişkenler sabit iken ise ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti yükselirse de bu şirket değerleri burada olumsuz etkileniyor, baskılanıyor. E gelen bilançolara baktığımız, finansallara baktığımız zaman da öyle tabii her sektör bazında farklılaştırmalar, farklılaşmalar var, iyi gelen bilançolar var ama genelde özellikle tabii enflasyon muhasebesi de uygulanıyor artık. Net karların, faaliyet karlarının ve özellikle FAVÖK rakamlarının, çünkü FAVÖK rakamları önemli. Niye? Bir şirketin serbest nakit akımı yaratma kapasitesini gösterir. E, karların, faaliyet karlarının, FAVÖK rakamlarının çok iyi gelmediğini, zayıf geldiğini görüyoruz. Bunlar bence olumsuz faktörler ama olumlu faktörlere baktığımız zaman da yani Türkiye son tabii genel seçimlerden sonra iki bin yirmi üçte para politikası normalleşti. İrrasyonel politikalardan rasyonel politikalara geçildi, değil mi? C D S primleri düştü yedi yüz baz puandan iki yüz altmış iki yüz yetmiş baz puanlarda ne zamandır. E, not artışları geldi. Fitch ve S and P tarafından not artışı geldi. Hala yatırım yapılabilir seviyenin dört kademe altındayız ama beş kademe altındaydık. Bir not arttırdılar. Gri listeden çıkıldı. Aklıma gelenleri sayıyorum. Moody's'in tekrar bir not değerlendirme şeyi var. Konusu var. Dolayısıyla Moody's de büyük ihtimalle notu arttıracak. Orada beş kademe altındayız yalnız. Pardon, altı kademe altındayız yatırım yapılabilir seviyenin. E ondan da bir kademe not artışı gelecektir. E, dolayısıyla bunlardan dolayı tabii yabancı yatırımcılar bir miktar Türkiye'yi radarlarına aldılar. Dolayısıyla bundan sonra bir miktar hisse senetleri piyasalarına bunlardan dolayı bir miktar ilgi gösterebilirler. İlgi gösterme ihtimali var diyorum. iki bin yirmi dörtte bence borsanın yönünü, yani yabancı yatırımcıların tavrının daha etkili olacağını düşünüyorum yerli tarafa göre. Dolayısıyla yabancı yatırımcı eğer ki politikalara güvenmesiyle beraber yurt dışından bir miktar anlamlı girişler borsayı bence yukarı taşıma ihtimali var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. B Y D gibi büyük firmaların doğrudan yatırım kararları da etkiler mi yabancı borsaya giriş?
Yani tabii ya o da tabii önemli. Aslında tabii orada özel bir durum da var. Çinli elektrik otomobil üreticisi. Tabii yani bu tabii Avrupa tarafından Çinli araçlara getirilen ekstra vergi. Yani zaten kabaca yüzde on bir vergi vardı galiba. Şimdi yüzde otuz sekiz daha bir vergi geldi. Eğer Avrupa Çin'den bir araç ithal edilecekse Avrupa'ya, dolayısıyla çok ciddi bir vergi yükü var. E, dolayısıyla bunu aşmak için yapılmış bir şey ama tabii ki olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yani o tabii sıcak para olarak nitelendirmiyoruz onu. Burada gelip fabrika kuracaklar. Ne diyoruz ona? F D I, doğrudan yabancı yatırımcı diyoruz. Tabii ki aslında biz her zaman senin dediğin gibi, belirttiğin gibi e, Türkiye dış finansmana ihtiyacı olan bir ülke. E, dolayısıyla biz bu dış finansman ihtiyacını e, tabii ki yani şu an tabii sıcak paraya ihtiyacımız var, onu söylüyoruz ama tabii ki en ideali e, böyle doğrudan e, yabancı yatırımla ve uzun vadeli sermaye ile e, Türkiye'ye dış finansman ihtiyacını çözmek, e, dış finansman sağlamak. Hem işte o burada tabii istihdam yaratacaktır. Hem de bunlar böyle tabii fabrika kuracaklar. Sıcak para gibi bir düğmeye basıp ülkeye çekip geri gidemezler. Ama orada de-, dediğim gibi vergilerden dolayı e, özel bir durum var. Bunu da e, gündeme getirdiğin çok iyi oldu.
Teşekkür ediyorum. Son olarak yabancı yatırımcıların iki bin yirmi dördün ilk yarısında Borsa İstanbul'daki hareketleri nasıl olmuş?
Evet, şimdi yabancı yatırımcılar ne kadar hisse senedi hareketleri ne olmuş, ne kadar alış, nette ne kadar alış satış gerçekleştirmişler. Bir bakalım, bu yeşiller alışı gösteriyor. Dolar cinsinden tabii ki. on üç hafta nette alış yapmışlar. on beş haftada nette yabancı yatırımcılar, bak senin iki bin yirmi dört yılında nette on beş haftada satıcı olmuşlar. Hisse senetlerinde de on üç haftada da alıcı olmuşlar. Ama totalde iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında yabancı yatırımcılar nette bir nokta iki milyar dolarlık hisse senedi sa-, satmışlar. Yani çıkış var aslında iki bin yirmi dördün ilk altı ayında. E, yani burada mesela belki biraz işte bu seçimlerden sonra bir dört beş hafta üst üste giriş olduğunu söyleyebiliriz. Mart'ın sonunda değil mi? Bir dört hafta giriş var yerel seçimlerden sonra.
Ama gördüğümüz üzere son yedi haftadan beri yabancı yatırımcıların nette hisse senedi sattığını e, görüyoruz. E, bir miktar alışlar da olmuş, satışlar da olmuş ama e, iki bin yirmi dördün ilk altı ayında nette bir nokta iki milyar dolarlık hisse senedi satmışlar. Yani yabancı yatırımcıların hisse senedi stoğuna baktığımız zaman da yaklaşık otuz sekiz veya kırk milyar dolar civarı diyebiliriz. Hisse senedi oranı da yüzde otuz sekiz ama tabii bu oranların çok düşük olduğunu biliyoruz. Tabii bu yüzde otuz sekiz biliyorsun. Yani bunu başka türlü hesaplamak lazım. Bunu arındırılma yaptığınız zaman işte Q N B Finans Banklar var, şunlar var falan filan. Yabancı takas oranının daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani bu kabaca Türkiye'de yabancı takas oranı yüzde altmış beş civarlarında falandı. İşte şimdi yüzde otuz sekizlik, otuz beşlik rakamlar konuşuyoruz. Düşük, çok düşük yani. Zaten biliyoruz yabancı yatırımcı iki bin on sekiz iki bin yirmi iki arası nette on bir milyar dolarlık hisse senedi satmış. Bak beş yıl değil mi? iki bin on sekiz iki bin yirmi ikide hep satıcı olmuşlar. on bir milyar dolar hisse senedi satmışlar. beş yıl sadece iki bin yirmi üçte, o da genel seçimlerden sonra bir giriş var. O da bir nokta üç milyar dolarlık. Yani son beş altı yıldan beri satıcılar, yani bu paralar geri gelmiyor. iki bin on sekiz iki bin yirmi ikide on bir milyar dolarlık satış var nette. E, yani tabii ki hisse bazında hareketler olacaktır. Yani ama dolar bazında endekse de baktığımız zaman üç yüz otuz dolar civarlarında. E, yani nasıl baktığınıza bağlı. iki sene önce yüz elli dolardı. Ona göre pahalı. on sene önce de beş yüz dolardı. Ona göre de ucuz oluyor. Ama yani tarihsel ortalamalara baktığımız zaman üç yüz otuz doların çok da ucuz olmadığını buradan söyleyebiliriz. Yabancı yatırımcı için önemli tabii dolar bazında. Yani hisse bazında tabii hareketler olur ama bence yabancı yatırımcının tavrı bu sene içerisinde sene sonuna doğru önemli olacaktır bu Borsa İstanbul'da. Tabii ki hedge fonlar tarafından bu fast money dediğimiz, yani kısa süreli para girişi çıkışları hep oluyor zaten bunlar serbest fonlar tarafından. E, ama yabancı yatırımcılar emeklilik bu yatırım fonları, pension fund, mutual fundlar e, vasıtasıyla real money dediğimiz, yani uzun vadeli e, pek fon e, gelmediğini görüyoruz. Ne zamandan beri de hep çıkış var. E, bu iki bin yirmi dördün e, ilk yarısında da e, olmadığını söyleyebiliriz. Sadece fast money dediğimiz işte hedge fonlar tarafından e, kısa süreli para giriş çıkışları oluyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.